Yepyeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir günlük de değişiklik yaptık. Ve her zamanki gibi, her zamanki gibi değil, ilk defa Roblox'ta Roblox videosu çekiyorum. Ben kendim Roblox oynuyordum ama ilk defa galiba Roblox videosu çektim. Ve bunu Brainrot oyununda yaptım. Roblox'taki Brian işte şeyinde yaptım. Arkadan ses, arkadan değil hatta. Ben dışarıdayım, video çekiyorum. Sesler geliyor, yapacak bir şey yok. İdare ederseniz güzel olur. <clears throat> Az önce burada ne vardı?
Cocofanto Elefanto.
He, burada Cocofanto Elefanto vardı. Şurada Udin Dindin vardı. Şurada da Udin Dindin vardı. Şurada Tralala Tralala vardı. Hepsini adamlar hayvan amına. Tövbe tövbe. Adamlar hayvan hayvan. Böyle insanlar yok.
Chimpanzini Bananini Camelo.
Oyuna girdiğim gibi Medusa bastı. Sonra ip bastı. Beni direkt şey yaptı. Oyunun amacını göstereyim size. Buradan Nubini Pizzanini alıyoruz ilk başta. Ben çok geliştiğim için.
Chef Crabracadabra.
Oo. Bir de hırsızlık yapıyoruz. Of, adam bana yanlışlıkla şey yaptı. 100 saniye sonra bu adamın Cocofanto Elefanto'su bizimdir. Çünkü çok iyi şeyler göstereceğim. Sonra aldığın Nubini Pizzanini sana para kazandırıyor bu. Tövbe tövbe. İşte kardeşim, havada bulursa benden bir şey çalmayı unut. Şimdi bunlar içeri girdiğinde var ya arkadaşlar, en kolay yolu yukarı gidin. Şimdi adam aşağıda uğraşsın. Boş ver, günahtır. Şimdi Medusa falan basacak aşağıda. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Direkt aynen. Aynen çaldım. Bak bak bak, çaldım. Gördün mü? Çok iyi çaldım. Gördün mü? Çalındı. Oo, şimdi sıra bende. Sen az önce denedin. Şimdi sırada bizde baba. Yapacağım bir şekilde bak şöyle yapalım. Sonra böyle. Böyle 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 yapalım. Şimdi. Abo, işimiz kötü. Acele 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 şöyle yapalım. Hayır. Yapma lan. Tamam, hop alesi. Ha, bunu kırdık. Şimdi görünmezlik olalım. Bunun kaç saniyesi kalsın? Bir 3-4 saniyesi kaldı. Oha, hayvana bak. 3-4 saniyesi kaldığında direkt Medusa basıp ip şey yapıp bunu neyse.
Talpa di ferro.
Anladınız. Zaten bu oyunu çoğu kişi biliyor. Roblox'u oynayan herkes biliyor. Herkes. Bence. Kırıl lan.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
Çal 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 çal. Hayır lan.
Glorbo fruttodrillo.
Çalamadık. Mission failed. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir de like atıp abone olursa çok iyi olur yani. Neden olmasın?
Aya bu oyun mu çok Wi-Fi istiyor? Benim Wi-Fi'mi kötü bilmiyorum ama. Şöyle yapalım onu da. Adama bak ya. Aç gözlülüklere bak. Aa, biz başka server gidiyoruz. <gasps> Abo, şaka yapıyor. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Ne yaptım? Bekle. Bekle.
O din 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 dun.
Ya sen hayırdır ya? Sana ne oluyor? Tövbe tövbe. Orospu. Sen ne oluyor? Allah Allah. Sen ne oluyor arkadaş? Kim seni şey yaptı? Bana ne oluyor? Arkadaş ya. Ne güzel adamdan çalıyordum. Öbür hayırdır kimse. Şöyle yapalım. Çalıyordum adamdan udin din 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 din. Aga benim de iki tane udin dinimi çaldılar. Hayır, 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 hayır. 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 Sen çalama ki. Çalama ki. Çalama ki. Çalama ki. Yetiş. Hadi yetiş. Yetiş. Son anda. Ananı satayım. Son anda nasıl yetiştim lan? Yetişti. Hayırdır sen, hayırdır, az önce bana şey yapıyordun. Bak, güzel ismiymiş. Az önce bu beni engelledi zaten. Hiçbir şey umursumda mı? Şöyle yapalım. Geçelim. Ne oluyor lan? Şöyle yapalım. Ne diyor bu? Cocofanto elefanto please. I am noob. Abo, bunun dilini çalmışlar.
Bombomini Gusini.
Mujlu oralı. Arkadaşlar bizim yapabilmemiz lazım. Aga ya, videoda kötü olacak. Lan! Hayır. Satma. Niye sattın? Enayi oğlu enayi. Ne yaptı? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma onu, satma. Ben onu çalayım ya. Yapma be abi. Satma be abi. Ananı satayım. Hii.
Ne oluyor lan? Bekle, 2 dakika kontrol lazım. Bir de 2 dakikalığına bölüyorum. Şöyle dur. Evet arkadaşlar, az önce ufak bir aksaklık sayesinde Wi-Fi gitti, bilmiyorum. Yeni server geçti. Çünkü attı beni oyundan. Of ya, ne güzel planlarımız vardı. Plan yoktu da. <laughs> Çalacaktık ya. Bir de her şeyim gitmiş ya. Şey olarak <clears throat> az önceki anlattığım şeyden. Oyuna giriyorum, çıkıyorum, sonra bir bakıyorum. Ananı satayım. Ne alaka? Ne alaka? Oyun buglu. Size tavsiye edeceğim, bu oyunu oynamayın. Oh, neyse. Neyse, hadi hadi hadi. Hadi videodayız. Videoda da videonun da bokunu çıkartmayalım. Bir de son hep her zamanki dediğim gibi bir like bir abone çok görmeyin. Ne yapıyorsun adam tralalı bilmez çıkacak çıkacak biraz. Arkadan sesler geliyor. Allah Allah. Dışarıda video çekmeyin arkadaş.
Borbaloni luli loli.
Sebebi var da sebebi boş verin. Bu ne ya? Fakir ötesi fakir bir server'a düştük. Oo adam bu bir güzin arasından daha fazla koruyor. Hiçbir şey yok. Herkes fakir. Bunu ver lan bari. Aha. Allah Allah. Yok böyle bir şey. Nasıl çaldılar aga? Oyundan çıkıp giriyor. Her şeyim gidiyor. Oyun buglu bu ara. Hiç kimse de bir şey çalmadı ha. Bildirim falan gelirdi. Neyse, ben bir şey demiyorum. Videodayız. Videonun da bokunu çıkartmayak dediğim gibi. 37 saniye kalmış. Ben bunu gold çalayım. 30 saniyesinde yaparım ben bunu. Tamam, şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Şöyle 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 yapayım. Şöyle yaptım. Bir şeyler yaptım da. Heh. Adam beni iyice gördü. Şimdi yeni çalarız bunu. Bombardino Crocodilo'sunu çalacağız. Şöyle ha, Bombombini Gusini'sini çalarız hatta. Doğru değil mi? Abi çok güzel çaldı gördüğünüz gibi. Bizden daha iyi çalan yok arkadaş. Üst kata gidelim. Üst kat, üst kat, üst kat. Şöyle. Tamamdır. Şimdi ne yapak? Şimdi bunu çalacağız da. Bu ne yapıyor oğlum? Yuh! Yuh be abla. Abla mısın? Refleks kralı mısın? Anlamadım diye. Aga ben sabah uyandığımda şunun yerinde var ya. Şunun yerinde trollala trollala vardı. Üstünde de Rainbow Event'i gelecek yazıyordu. Keki Alper. Kanka Alper.
Başka server mi geçeyim? O zaman video iyi olsun diye başka server geçiyorum ve videoda durduracağım tabii ki de. Evet arkadaşlar, geri geldik. Ve o bu oyunun yapımcısı senin ben ananı, tamam mı? <laughs> Ne değişik şurada? Hiçbir şey yok burada. Tralalero vardı. Coco Fanta Elefanta, Coco Fanta Elefanta vardı. Gold Tralalero vardı. Hepsi gitmiş. Hepsi gitti. Bunlar önce de gitmişti. Az önce Coco Fanta Elefanta vardı. O da gitti. Ben artık bir şey de çalmayacağım. Bir şeyim de gitmesin, bir şey de çalmayacağım ya. Of yeter ha. Çaldığımız şeyler gidiyor, aldığımız şeyler de gidiyor.
Bombomini Gusini.
Kapatma. Çalmayacağız dedim. <laughs> Direkt gelip çaldım ama. Ne alaka oğlum. Şimdi 100 saniye var. Oyuna bak. Neyse boş verin. Bir şey herkes de böyledir. Veya ben de tek böyle. Boş verin. Oyun sıfırdan oynamamı istiyorsanız 5 like yeter. Çünkü ben uzun videolarda çok gelişmemişim yani. Şu olarak. Gelişmemişim derken yani uzun videolarım çok izlenmiyor. O yüzden 5 like istedim. Yoksa daha fazla isterdim de. Boş verin. Şöyle yapalım. Bunu böyle katalım. Sonra şunu da şöyle katalım. Şöyle böyle yapalım. Size bir şeyler göstereceğim şimdi. Bir şey diyeceğim. Bum bum bini güzeli var, gidip çalalım.
Bombomini Gusini.
Alalım hatta, ne çalması, ver baba bana. Bu benim.
Bombomini Gusini.
Bu benim. Donduk. Arkadaş ne oluyor lan? Vay ayısı herhalde. Bize
Bombomini Gusini.
arkadaş bizim ev burada. Bize gelecek. Bu bizim.
Bombomini Gusini.
Uğraşmayın boşuna.
Bombomini Gusini.
Almıştım ben.
Bombomini Gusini.
Al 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 al. Ver bakayım. Gel gel gel. Lan gelsene. Yapma ya. Biz niye bu kadar bum bum bini?
Bombomini Gusini.
Çünkü bum bum bini guzini.
Bombomini Gusini.
Yuh. Hayvanlar. Salın lan tralara tralara kadar parası var şu an.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini.
Salmıyorlar.
Bombomini Gusini.
7 milyon verdim.
Bombomini Gusini.
Adam hiçbir şekilde kılıç yok.
Bombomini Gusini. Bombomini Gusini. Tralalelo tralala. Bombomini Gusini.
Yuh ya. Hayvan. Tralara tralara çalıyorduk.
Bombomini Gusini.
Bu benim lan, yeter lan hepinize. Üstüm açık. Hayır olamaz.
Bombomini Gusini.
Olamaz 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 olamaz. Ya vurmasana ya. Sanki kim seni, tövbe tövbe.
Bombomini Gusini.
Sal bir.
Bombomini Gusini.
Çalmayacağım ama. Üstümü kilitli.
Ne dedi? Bu arada karneniz nasıl? Benimki 71 aldım. Geçemedim. Sosyalde kaldım. Bana bir el atıyor. Geçti. Şeyi geçtim tabii ki de her zamanki gibi. Şey işte bir şey almadım. 60 saniyesi var. Şimdi zor ya. Şöyle yapalım. Klonumuzu. Bu arada klon şeyiyle böyle yapabilirsiniz. Ufak bir taktik. Şimdi o din çok uzak ya. Benim ev nerede? Şey, benim ev şurada. Ne. Şöyle yapalım, bekleyin. Süresi dolsun, adam geldiğinde Medusa basıp bu iple onu çekip gideceğim. İnşallah yaparım, inşallah yaparım. İnşallah yaparım, inşallah yaparım, inşallah. Ya yeter ya, video çekeceğiz. Video çekiyoruz. Bu ara videoda bir şey çalmadan ben video kapatmayacağım. Video 1 saatlik olsun isterseniz. İsterseniz 100 milyon saatlik olsun. Bir şey çalıp video kapatacağım. 23 tane. Ama bu adam çok iyi koruyor.
Rhino Tosterino.
Ya yeter ya, hepiniz de çıkıyorsunuz ya.
Rhino Tosterino.
Hepiniz çıkıyorsunuz.
Rhino Tosterino.
Hepiniz çıkıyorsunuz lan, yeter lan hepinize. Herkes çıktı.
Rhino Tosterino.
Bir şey alacağım, herkes çıktı.
Rhino Tosterino.
Şundan bir şey.
Rhino Rhino Tosterino.
Yine Tosterino alalım. Videoda bir şey çalmış oluruz.
Rhino
Ama tabii ki de ben video kapatmıyorum çünkü bu kötü bir şey.
Rhino Tosterino. Rhino Tosterino.
Rhino Tosterino hiç iyi bir şey değil. Tralala tralala var adamda. Yapacak bir şey yok. Şuna şuna şuna. Şuna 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 şuna. Bu bizim. Zor. <laughs> Ya yeter ya, çıkmayın ya. Çıkmayın ya. Arkadaş ya. Böyle olmaz olsun. Böyle iş olmaz olsun. Neyse biz de Rhino Stream alırız. Onu da alamıyoruz. <laughs> Vay amına koyayım. 87. Oo, Cocofanto Elefanto. O 100 saniye ya. Çok sıkıldım artık oyundan. Her şeyim çalındı. Abi video başında her şeyim çalındı yazacağım da. Bunu da mı çalacağım be abi? Yuh be, bu kadar aç gözlük olmaz olsun. Her şeyimi çaldınız zaten. Bunu da mı çalacağım? Lan bu benden çalmaya çalıştı ya. Kanka elveda et. Bu benim artık. Bu benim, hadi kendine iyi bak. Rhino Tosterino. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl alacağım? Hemen ışınlanırım her zaman gibi. Şimdi adam oh lan Orangutini Ananasini geliyor. Yok lan. Benim gözüme de bir şeyler olmuş. Şimdi gel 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 gel. En iyi peti bu. Sen benden bu benden çalmaya çalıştı. Kardeş benden çalmaya çalışmayacaksın. Onu anla bir kere. Şimdi 10 saniye girsene.
Galiba çalayım. Yok, geliyor. Yapma lan.
Rhino Toasterino.
<gasps> Hep benim suçum. Nasıl tutturamadım? Allah beni belamı versin. Video çıkartı. Hayır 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 hayır. Ya yeter ya. Yeter ya, yeter ya, bir şey çalmak istiyorum. Yeter ya, bir şey çalmak istiyorum. Bir şey çalmak istiyorum. Millet benden çaldı, ben kimseden çalamadım. Başka server'e geçeyim. Bekleyin bakayım. Başka server geçiyoruz. Videoyu yine her zamanki gibi durduruyoruz ve geçiyoruz. Evet arkadaşlar, son gazda videomuz devam ediyor. Adam yine her zamanki gibi bir şeyler çalmak istiyor. Oğlum bir şey kalmadı lan. Neyimi çalacaksınız ya? Lan neyimi çalacaksınız ya? Sen anneanneni tövbe tövbe. Yok pardon. Az önce söylediğim şeyi duymadınız. Özür dilerim yine. Dua et, oyuna yeni girdim. Ne yapıyoruz? Çalacağız şimdi. Artık yemin ederim başım dönüyor. Çok sinirlendim. Yeter ya. Ben niye bu oyunu oynuyorum? Video çekiyoruz. Wi-Fi de zayıf. Şu an ayaktayken video çekiyorum. Yemin ederim ayaktayım video çekiyorum. Hem neyse ya, ne boş konuşuyoruz arkadaş. Şimdi oturacağım ben. Oturunca da Wi-Fi geliyor. Vay ama. 35 saniyesi var, adam babaannesi gibi. Bizim şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Ne diyor? Baba abi. Baba pro ah bit abi. Boş ver. Bizim tralala tralala porcodilo porcodilo çalmabilmemiz lazım. Porcodilo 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 çalamazsak her şey GG elva diyor. Çabuk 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 böyle. Yok yine bende. Yok yine.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Yuh be. Senin gibi insanların ben anla tövbe tövbe. Şu an her yerim, şu an için çok sinirliyim.
Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Kontrol. Tamam abi. Yuh yuh. Kornaya basmasana. Ara sokaktasın arkadaş. Kimse yok yine. Video çok uzun oldu. Bu bini güzeli çalayım. Videoyu bitireceğim. Belki. Çal artık ya. Adam gelmedi.
Bombomini Gusini.
Bu benim arkadaş. Bu benimdi zaten. Ha ha. Video bitirmeyeceğim. Çünkü bu benim de. Benim daha iyi şeyler çalmam lazım. Sonra gel oradan gittiğin ananasını. Çalınsana. Çalınmadı.
Orangutini Ananassini.
Wi-Fi zayıflığından dolayıymış. Ve yes! Orangutini ananasını da çaldım. Oo, adama elveda. Çalmayacaktın oğlum benden bir şey. Ayıp. Wi-Fi zayıf.
Bombardiro Crocodilo.
Tamam, koş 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 koş. Her şey benim. Her şey benim olacak. Bunu da alalım. Ya bir de bir sal, o benim.
Bombardiro Crocodilo.
Yes, çaldık. Arkadaş ama hala karda değiliz. Çok iyi oldu lan. Yes. Çok iyi. Karın 100 saniye sonra burada açılıyor. Bir dur lan, ben alacağım. Neyse alsın onu, ben bir tane daha var çünkü. Free kamera burada fardele de alalım.
Frigo Camelo.
Adam battı battı. Adama elveda veda el Fatiha. Ne elvedası el Fatiha. Benimle bakacağım. Ana bende 3 tane tralala tralala vardı, çalındı. Yani sohbette size okudum az önce. Yani kendi, benim değil. Benim daha fazla şey çalındı. Yani videonun başında söyledim. Büyük ihtimal video sıkıcı oldu ya. Ne yapabilirim ki ne? Video eşyalarım çalınıyor. Ben çalamıyorum. Neden? Çünkü adam oyundan çıkıyor. Wi-Fi'si hızlı. Benim Wi-Fi'm zayıf mesela. Şimdi bunu tralalara tralasını çalabilirsek çok iyi olacak da çok iyi çok iyi olacak da çalamayız. Şimdi bu sefer bunu da alacağız ama ilk baş kendimizi kapatmalıyız. Bizden de bir şey çalınmasın her zamanki gibi. Şura bir sürü şey vardı ya burada. Eşek gibi nasıl çalındı neyse. Yeter, biz videodayız ya. Çalınma videosu. Ne çalacağız? Kokufat Elefant her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Aynen her zamanki gibi. Kesinlikle her zamanki gibidir.
Ya çalmıştım ama. Gördünüz mü? Zaten video kayıtta görüyorsunuz işte. Böyle Wi-Fi'ni bu adam da çıkmış. Başım dönüyor. Şıllama beni geriye. Kapanmıyor ha. Kapandı. Yine ayağa kalktım çünkü Wi-Fi. Senden o bum bum beni güzin var her demek gibi. Kötü bir şey. Şöyle yapalım. Ha. Bum bum beni güzinin elveda et kardeşim. Çaldığıma sevindim. <laughs> Bu mu sahibi? He, bu. Gel hele.
Bombomini Gusini.
Çal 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 çal. Yes. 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 Bomba beni güzeli çaldık. Hadi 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 eyvallah. Bu arada dediğim gibi isterseniz 5 like değil. İsterseniz sıfırdan pro'ya kısabilirim. Çap çap. Oğlum ne oluyor lan bana? Face VR'da deli oluyorum. <gasps> Ah, yeter lan bu benim. Yeter lan. Yeter lan. Yeter lan. Yeter lan. Sallan. Kapatma kapatma. Kapatma ya. Kapatma. Ay çok çok kötü ya. Hiçbir şey çalamadık. Aha söz veriyorum gelecek videoda bir tane god çalacağız yani. Tatralarla ha adam. Da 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 falan filan bir çalacağız.
Ballerina Cappuccina.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. Ballerina cappuccina. Bu ara bir şey diyeyim. Demeyeceğim hadi. Videonun sonuna mı gerek yoksa devam mı edek? Bir son bir yemin ederim son bir şey çalıp videoyu kapatıyorum. Hadi bakayım. Yemin ettim zaten %100 öyle olacak. Yok ama güzel bir şey olmaz olsun. Video 30 dakikadan tabii ki de az olacak. Abartmayalım yani o kadar da. Şimdi ne alalım ne? Buradan Bombombini Gusini'si en iyisi. Aha, aynen. Bombombini Gusini en iyisi. Tamam. Şöyle yapalım.
Bombomini Gusini.
Aha çıktı oyundan. Ama Bombombini Gusini bende. Birisi bana vursun var ya. Üf, telefonu kırırım. Telefonu kırırım. Bizim base açıldı. Şöyle yapalım. Hayır. Durdurduk bunu.
Bombomini Gusini.
Lan sal lan. Orospu tövbe tövbe. Yeter lan. Kahpe. Özür dilerim.
Bombomini Gusini.
Yeter lan hepinize. Çok sinirlendim. Eşyalarımı alacağım. Yeter lan yeter, vurmayın. Oo, vurmayın. Bunun eşyasına ne oldu? Bu da oyundan çıkmış. Neyse arkadaşlar, videomuz çok kötüydü ve küfür ettim. Küfür etmeme geldi değil. Videomuzun sonuna geldik. Bir like, bir abone olmayı unutmayın. Ben de bu videoyu yayınlayacağım saat bir şeyler işte. Boş verin, saati ne yapacaksınız? Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Her şey beleş ama benim için emek veriyorum. Emek veriyor muyum, vermiyor muyum bu belli değil. Veriyorum ama bence. Ve bu videoda çok sinirlendim. Sinirim kaçtı bir like'la.
Rhino Toasterino.
Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay. Burayı da kesiyorum.